De cariye ile birleşmek meselesi. Bir de Ali Rıza Demircan konusuna geleceğiz birazdan. Çünkü o da bu hafta çıktı bayağı. Benim adımı da anmadan nefret saçıyor, şöyle yapıyor, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Şimdi adını vermiyorum diyor, meşhur etmeyeyim diyor. Gülme, gülmeyi size bırakıyorum. Fazla da gülebilirsiniz, caizdir. Diyor ki meşhur etmeyeyim diyor ya. Ay anasını sen. Zaten adımız çıkmış dokuz ay ben sekizde. Sen beni neyini meşhur edeceksin beni ya? Meşhur etmeyeyim diye adımı da vermedi be. Çok teşekkür ederim kendisine ya. İyi ki beni meşhur etmedi. Neyse ona da reddiye hazırlanıyor. Bir dahaki ay reddiye, ilmi reddiye hazırlanıyor. Onu da bir dahaki ay onu yayınlayacağım. Çünkü adam sahabenin hepsine zina etti diyor ya. Sahabenin çocukları tabiinlere, birçok tabiine veledi zina demiş oluyor. E çünkü neden? E cariyeyle evlenmezse olmaz diyor. Halbuki iki bin sekizde çıkan İslam'da Cinsel Hayat kitabında olur diyor. Bu naylon müçtehitler dört senede bir helalı haram ediyor, haramı helal ediyor. Bunlara din kalsa bugün helal olanlar yarın haram olur. Allah'tan dinimize Allah koruma garantisi verdi de bin dört yüz senedir kimle evlenebiliriz, evlenemeyiz, kimle ilişki caiz değil, en azından sarsıntı geçirmiyoruz. Bunlar acayip bir şey. Yarın bir de amca kızı haram diyebilir. E çünkü dört sene evvelki kitabında helal dediğine bugün haram diyen adam, bugün haram diyen adam dinin en mühim konusu cinsel birliktelik gibi önemli bir helal haram meselesi, mekruh falandan bahsetmiyoruz yani. Bundan doğacak çocuk veledi zina mıdır, nesebi sahih midir meselesi. Bu kadar ciddi bir konuda naylon gibi, don lastiği gibi helal haram karışırsa her dakika. E imsa ne yaptılar? Aziz Bayındır'la Kasımpaşa'dan durdular. Havada bulutluysa yandık. Güneş doğana kadar yiyorlar. Daha açılmadı diyor. Açıldı mı hoca efendi diyor. Yok yok diyor. Daha karşıyı göremedim diyor. Ye diyor, devam et diyor. Ulan güneşe on beş dakika kala ben karşıyı göremiyorum hava karanlık olduğu zaman. Sen ne konuşuyorsun? E, imsa bir saat çektiler. E, sana söylüyorum. Oruç gitti, nikah gitti. Her şey gidiyor arkadaş. Cübbeli Hoca reddiye yapıyor. Benim ne işim var Hakan Fidan'la? Ben bunlar varken efendim başka siyasetle ne işim var? Benim konum din konusudur. Ben helala harama bakarım. İtikada bakarım. Benim